Şimdi seninle bir şeylerin birbirine eşit olmama hallerine bakacağız. Eşit olmama hali diyoruz. Yani küçük veya büyük olma durumlarına göz gezdireceğiz. Konumuz basit eşitsizlikler olacak. Oldukça fazla küçük ve oldukça fazla büyük kelimelerini kullanacağımız dersimize başlayalım efendim. Şimdi basit eşitsizlikler diyoruz. Bizim burada bunun, bunun, bunun ve bunun gibi bazı işaretler, semboller kullanmamız gerekiyor. Bu semboller ne demek? Hocam buradaki ifademiz küçüktür ifadesidir. Ve iki sayının arasına koyduğun zaman soldakinin sağdakinden daha küçük olduğu anlamına gelir. Bu ise tam tersi büyüktür ifadesidir. Bunun altında bir çizgi var. Bu çizgiyle beraber bu ne anlama geliyor? Küçük veya eşit olma haline bürünüyor. Yani aslına bakarsan büyük, büyük olmama durumu gibi de düşünebilirsin bunu. Yani bir şey diğerinden büyük değilse nedir? Ya küçüktür ya da eşittir. Büyük olmama durumu. Bu ise büyük veya eşittir diye okunuyor buradaki sembolümüz ve bu da küçük olmama durumudur. Küçük olmama durumudur diyoruz. Pekala, burada bir örnek de vermişiz. beş üçten büyük müdür? Evet, o halde beşi üçün sol tarafına yazıp araya da büyüktür işaretini koyabilirsin. beş büyüktür üç ise mesela, o halde ben üç küçüktür beş de yazabilirim, değil mi? Veya iki yediden küçük veya eşittir ifadesini kullanabiliriz. Veya dediği için içlerinden bir tanesi sağlasa yetiyor. Yani küçüktür sağlıyor mu? Sağlıyor. iki yediden küçük. O halde küçük veya eşittir kullanabiliriz. iki yediden küçük veya eşit. Ya da bunu şu şekilde de kurabilirsin. yedi ikiden büyük veya eşit de diyebilirsin. Tamam. Şimdi aralık kavramımıza bakalım ki dokuzuncu sınıflar bu kısmı çok iyi dinlesinler. Ee, özellikle dokuzlar. Çünkü direkt olarak aralık kavramıyla alakalı konuları var, kazanımları var. A ve B gerçel sayılar olmak üzere. Bak bu şekilde sayı doğrusu üzerinde A ve B sayılarını vermiş. A'nın bulunduğu kısmı içini boş bırakmış, B'ninkini de içini boş bırakmış ama aradaki yerleri taramış. Gördün mü? İşte bu, bu bir x sayısının varlığından bahsediyor ve bu x sayısı A ile B'nin arasında bir yerde olduğundan bahsediyor. Yani A x'ten küçük, x buralarda bir yerde ve o da B'den küçük. Asla ama asla A'ya veya B'ye eşit olamıyor. Eşit olma durumunu nasıl inceleyeceğiz hocam? İşte buradaki gibi. Bak bu şekilde içlerini eğer doldurursa işte o zaman dersin ki A X ile B'nin arasında A'ya veya B'ye de eşit olabilir bu X. Tamam mı? A'dan büyük, küçük veya bak A X'ten küçük veya eşit, X de B'den küçük veya eşit anlamını taşır. Yukarıdaki iki ucu da açık olan, iki ucu da doldurulmamış olan aralığa biz açık aralık diyoruz. İki ucu da bu şekilde dolu olan aralığa da kapalı aralık diyoruz.
E hocam bir ucu açık bir ucu kapalıysa o zaman ne diyeceğiz? Buna yarı açık aralık diyeceğiz. Bazı kaynaklarda yarı kapalı aralık da denilebiliyor ama yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ben bunu yarı açık aralık olarak gördüm. Üniversitede de bu bu şekilde ifade ediliyor. Bu nasıl olacak? Mesela buradan açık, buradan kapalı. Ben bu ifadeyi nasıl dile getiririm? A x'ten küçük, eşitlik yok. Ama x b'den küçük veya eşit şeklinde yazılır. Buna yarı açık aralık denir. Burada da sevgili arkadaşım x büyük veya eşit a eşitsizliğini sağlayan x'in aralığıdır. Yani üstten sınırlamamış. Bak bu sefer b yok. Üstten bir sınırı yok. Nereye kadar gidiyor hocam? Sonsuza kadar bu bu şekilde gidiyor. Ben, ben bunu sınırlandıramam. Çünkü sayı doğrusunun bu tarafındaki her yeri kapsamış abi bu. O zaman ben bu taraf taralı olduğu için x'in a'dan daha büyük veya içi de dolu olduğu için eşit olabileceğini biliyorum. A'dan büyük ama bir üst sınıra sahip olmadığı için bunu neyle göstereceğiz? Aha da buradaki yana yatırılmış sekiz harfiyle, yani sonsuz ifadesiyle göstereceğiz bunu. Hocam bunun bu tarafı kapalı da sonsuzdan bu şekilde açık olduğunu falan nereden biliyoruz? Zaten sonsuzda bu şekilde açıklık falan gibi bir kavram yok. Sadece ama sadece sonsuz ise burası ifade etmeye çalıştığın yer, bunu bu şekilde yuvarlak parantezde göstereceksin diyoruz. Şimdi efendim iyi dinle burayı. Eğer bunlar gibi açıksa sen buna şu şekilde yuvarlak parantezle ifade edeceksin. Kapalıysa eğer köşeli parantez kullanacaksın. X'ler nerededir? A B kapalı aralığında. X'ler nerededir? A B açık aralığında. Buraya baktır. X'ler nerededir? A'dan açık ama B'den kapalıydı ya. O yüzden A'ya yuvarlak parantez, B'ye köşeli parantez koyacaksın. Burada A'dan kapalıydı. Kapalı dedik. Sonsuzu ifade ederken hep yuvarlak parantez kullanacaksın. Köşeli parantez kullanacağın bir yer yok en azından müfredatımız içerisinde. Üniversite müfredatlarında var. Genişletilmiş reel sayılar kümesi falan adı altında böyle oralarda kullanacağız. Ama, ama tabii bu üniversiteyi ilgilendiren bir durum. Müfredatımızda sonsuzu hiçbir şekilde kapalı bir aralıkla, yani köşeli bir parantezle göstermeyeceksin. Şimdi gel örneğimize bakalım seninle. iki küçük veya eşit x, o da küçüktür yedi. Bu eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı. Şimdi ikiden ikiye eşit olabiliyor mu? Evet olabiliyor. O zaman ikiyi yazdım. ikiden büyük olacak diyor. E, üç, e sonra dört, sonra beş, sonra altı, sonra yedi, değil mi? Devam ediyor ama yediye baktığın zaman yediye eşitlik yok. Yani ne diyor? yediden küçük olacak diyor. E yedi yediden küçük mü? Hayır, o zaman bu yediyi silerim. Demek ki bizim sağlayan buradaki x'lerimiz nelermiş? İşte bunlar hocam. Bunların neyi soruluyor? Toplamı soruluyor. Ben bunları toplarken sen kısa bir yol biliyorsun. Ortadakini beş ile çarptığın takdirde terim adediyle cevabı buluyorsun. Yani cevabımız ne oluyor? yirminin ta kendisi oluyor. Ki tek tek de toplayıp yirmiye erişebilirsin. Geldim yirmi sekize.
X üçten büyük diyor. Bu eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayı. Şimdi dur. üçten büyük olsun diyor. Sayı doğrusunu hemen bak çizmene gerek yok. Kafanda çiz bunları, tamam mı? Abi üç neresi? Burası olsun. Şurası. üçten büyük dediği yer şu taraf mıdır? Evet. Bu taraftaki en küçük tam sayı değeri kaçtır? Hocam dört var. Demek ki cevabımız da dört olacak o halde. Tamam. Devam. X beş bölü ikiden daha küçük veya eşit. En büyük tam sayı değeri kaçtır? beş bölü iki dediğimiz sayı, hemen beşi ikiye bölecek olursan nasıl böleceksin? beşi şu şekilde ikiye bölersin. Ya da dersin ki hocam ben burayı beş ile genişleteyim. yirmi beş bölü on olsun. E bu da zaten iki buçuğun ta kendisidir. Doğru mu? Evet. O halde sayı doğrusunu kafandan çizdim. Hocam burası iki buçukmuş. E küçük veya eşitse bunun içini doldurdum ve bu tarafı taradım. Bu tarafta bir yerdeymiş bu x'ler. Peki bu tarafta bir yerdeyse buradaki en büyük tam sayımız kaçtır? Hocam tabii ki de iki buçuktan küçük en büyük tam sayı ikinin ta kendisidir. O halde bizim doğru cevabımız da ikidir deriz. Devam ediyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizliklerle. Şimdi konuya asıl bir şekilde başlıyoruz. A ve B gerçel sayı, A sıfırdan farklı olmak üzere. Sen birinci dereceden ifadeyi biliyorsun zaten. A x artı B biçiminde ifade ediyorduk. Ve buradaki e, sembollerimiz de küçüktür olabilir, küçük veya eşit, büyüktür, büyük veya eşit, bunlar olabilir. Bu şekildeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlikler diyoruz. Aynı denklem çözer gibi davranacağız. Bir önceki dersimizdeki gibi. Sadece ama sadece burada eşitlik olmama hali var. Yani küçük veya büyük dediğimiz e, semboller kullanacağız. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı gerçel sayı eklenir ya da çıkarılırsa eşitsizliğin yönü değişmez. Aynı denklem gibi. Yani mesela A B'den küçük ya. Sen bu tarafa C ekledin. Bu tarafa da C ekledin. Ne oldu? A B'den küçükken A artı C de B artı C'den küçük olmuş oldu. Yani bunu şöyle düşün. Benim cebimde otuz lira var. Senin cebinde kırk lira var. Tamam. otuz kırktan küçük mü? Evet. E şimdi bana birisi yüz lira verdi. yüz otuz lira mı oldu? Sana da birisi yüz lira verdi. yüz kırk liran oldu. Hala benim cebimdeki para senin cebindeki paradan daha azdır. Ya da sen gittin, ben beş lira harcadım. yirmi beş liram kaldı. Sen de beş lira harcadın, otuz beş liran kaldı. Hala benim cebimdeki para senin cebindeki paradan daha küçük olmak zorunda. Bunu da gayet iyi biliyorsun. Pekala, otuzuncu örnek x eksi beş yediden büyüktür. Bu eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi eksi beşi aynı normal denklem çözer gibi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız. Eksi beşi aldın, karşı tarafa fırlattın, artı beş diye geçti. Böylelikle x büyüktür ne oldu? Bak aradakini değiştirmedim. on iki mi oldu? Değil mi? X on ikiden büyükse on ikiden büyük olan en küçük tam sayı kaçtır? Tabii ki de on üçtür. Doğru cevabımız on üçtür. Eşitsizliklerde, eşitsizliklerde aynı denklemlerde olduğu gibi çözüm yapılır. Ancak negatif bir sayıyla eşitsizlik çarpılır ya da bölünürse eşitsizliğin yön değiştirmesi gerektiğini lütfen unutmuyorsun.
Bu ne demek? Birazdan bakalım şimdi. iki x eksi bir yediden büyük diyor. Şu eksi biri aldın, kurtuldun, sağ tarafa attın. Ne oldu? iki x büyüktür sekiz oldu. Her iki tarafı ikiye böldün. X büyüktür dört geldi. Ee, bu, bunları sağlayan en küçük tam sayı değerleri soruluyor. dörtten büyük olan en küçük tam sayı değeri kaçtır? Tabii ki de beştir. Geldik ikiye. beşi aldın, sağ tarafa fırlattın. Ne oldu? üç x büyük veya eşittir dokuz oldu. on dörtten beşi çıkardın. Her iki tarafı üçe böldüğün takdirde x büyük veya eşittir üçü yakalamış olursun. üçten büyük olan veya üçe eşit olan en küçük tam sayı tabii ki de üçtür. Çünkü bunu şöyle düşün. Sayı doğrusu şurası üç. üçten büyük veya eşit demişti. Değil mi? Bu taraftan bahsediyor. E o zaman üçe eşitlik varsa ben en küçük tam sayı olarak üçü kabul edebilirim. Bundan kaynaklı da en küçük tam sayı değerimiz üçtür dedik. üçe bakıyorum. Şimdi burayı iyi dinle. Sen burada eksi iki x var ya. Her iki tarafı eksi bir ile çarpabilirsin. Çarpalım. Eksi bir ile bu tarafı çarparsan iki x yapar. Bu tarafı çarparsan eksi on iki yapar ama negatif bir sayıyla çarptığın için eşitsizlik burada küçüktürdü ya hani. Büyüktür olacak. ikiye böldün. X büyüktür eksi altı oldu. Eksi altı burada. Bu tarafta ne var? Eksi beş var. Eksi altıdan daha büyük olan bu tarafta ilk ne var? Eksi beş var. Demek ki bunu sağlayan en küçük tam sayı değerimiz eksi beşmiş dedik. Eksi üç x artı iki küçüktür yirmi üç. ikiyi bu tarafa fırlattın. Eksi üç x küçüktür ne oldu? yirmi bir oldu. Şimdi her iki tarafı eksiyle çarparsan üç x büyüktür eksi yirmi bir olur. Her iki tarafı üçe bölersen de x büyüktür eksi yedinin ta kendisini bulmuş olursun. Eksi yediden büyük ilk tam sayı kaçtır? Tabii ki de eksi altıdır. Dolayısıyla en küçük x tam sayı değeri de eksi altı olacaktır dedik. Geldim otuz ikiye. Ne diyor? Aşağıdaki eşitsizlikleri sağlayan en büyük tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Bulalım. beş x burada kalsın. Eksi dördü karşıya atarsam yirmi yapar karşıda. Her iki tarafı beşe bölersem x küçüktür dört gelir. dörtten küçük olan en büyük tam sayı kaçtır? Tabii ki de üçün ta kendisi. Geldik buraya, üç x küçük veya eşittir. Eksi yediyi bu tarafa atarsam on yedi artı yedi olur ki o da yirmi dört yapar. Her iki tarafı üçe böldüğün takdirde de x küçük veya eşittir sekiz yapacaktır. sekizden küçük veya sekize eşit olan en küçük pardon en büyük tam sayı değeri kaçtır? E hocam sekizi seçmeme müsaade ediyor çünkü eşitlik var, o halde ben buna sekiz diyeceğim. Doğru diyeceksin. Aferin sana. Geldik buraya. Eksiyle çarpalım, eksiden kurtulalım. Ne olur? İşte üç x eksiyle çarptığım için. Bak buradaki büyük veya eşittir ne olacak? Küçük veya eşittir olacak. E burası da hocam on iki olacak değil mi? üçe böldün. X küçük veya eşittir dört oldu. dörde eşitlik olduğu için dörtten küçük veya dörde eşit olan yerler isteniyor bizden. dört, dörde eşitliği kabul ettiği için en büyük tam sayı değerimizin de dört olması gerektiğini gönlümüzün rahatlığıyla tabii ki söyleyebiliriz. Geldik buraya. Eksi x büyüktür. yediyi karşıya fırlattın. Eksi yedi diye geçti. Eksi yedi artı beş daha eksi iki yapar. Eksiyle çarparsam bunu x küçüktür iki yapacaktır. ikiden küçük olan en büyük tam sayı değerimiz de tabii ki de birdir diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Devam edelim bir diğer sayfamızda. Örnek otuz üç. Hadi bakalım. iki x eksi bir bölü üç küçüktür bir demiş. Şimdi buraya dikkat. En büyük tam sayı değeri isteniyor bizden. Bu kısımda içler dışlar çarpımı yapılmıyor, yapılmıyor, yapmayacaksın. Şöyle yapacaksın. iki x eksi bir bölü üç. Hocam demek ki ben bu biri sol tarafa benzesin diye üç bölü üç yazsam. Bak paydayı eşitledim böylelikle, değil mi? Burası da üç oldu, burası da üç oldu. E her iki tarafta üç ise artık şu cümleyi kurabilirsin. Hocam ben bunları görmezden gelirim. Yani iki x eksi bir küçüktür üçü çözerim. Eksi bir attın karşıya. Ne oldu? iki x küçüktür dört oldu. Her iki tarafı ikiye böldün ve x küçüktür iki gelmiş oldu. ikiden küçük olan, bak ikiden küçük olan en büyük tam sayı değeri kaçtır? Tabii ki de birin ta kendisidir. otuz dörde geldim. Burada iyi dinle burayı. Bu kısmı çok iyi dinle. Bunu sağlayan en büyük e, tam sayı değeriyle en küçük tam sayının toplamı istenmiş bizden. Şöyle diyeceğiz. Biz x'leri bulacağız. Ama burada iki x eksi bir var. Bu aralık verilmiş bize. Önce şuradaki eksi birden kurtulabilmemiz için buraya bir bir ekleyelim. E hocam buraya da bir ekleyelim. E hocam buraya da bir ekleyelim. üçe bir ekledin dört küçüktür. Ortada şununla şu birbirini götürdü, iki x kaldı. Burası eşitlik var. O da küçüktür yedi bir daha sekiz yaptı. Şimdi böl tamamını ikiye. iki küçük veya eşittir x. O da küçüktür dört oldu. Buradaki bu aralıktaki en küçük tam sayı değerimiz ikidir. En büyük tam sayı değerimiz üçtür. İşte bunların toplamı sorulmuş. Bunları toplarsak doğru cevabın beş olması gerektiğini de tabii ki söyleyebiliriz. Geldik otuz beşe. Burada da yine bakıyorsun, hani biz alışkın olduğumuz format neydi? Şu an ortada x'i bırakmaktı. Ama böyle bir format yok burada. Burada da burada da burada da x var. Bu durumda ne yapmalıyız hocam? İyi dinle. Hepsinin aynısını yapacaksın çünkü. Yani artık bundan sonra göreceğim bütün matematiklerde bu tarz ifadelerde aynı şeyi kullanacaksın. O yüzden not da alabilirsin. Bu durumda burada üç tane eşitsizlik var ya, iki tane eşitsizlik çözeceksin. bir. Hocam önce bir geleceksin. Şuradaki eşitsizliği çözeceksin. Yani şu tarafı görmeyeceksin. Tamam. Sonra bir de gidip şu tarafı çözeceksin. Yani bunu görmeyeceksin. İki tane eşitsizlik çözeceksin. bir. Nereyi çözüyorduk? iki x eksi üç küçüktür x artı beş diyeceksin dedik. Bir de x artı beş küçük veya eşittir üç x artı biri çözeceksin. Pardon, eksi biri çözeceksin dedik. Pekala, hadi çözelim. Önce x'i aldım bu tarafa gönderdim. iki x'ten x'i çıkardım. X kaldı. Eksi üçü bu tarafa gönderirsem artı üç diye geçer. beş artı üç daha sekiz yapar. Yani x neymiş? sekizden küçük. Bunu bulduk. Tamam, güzel. Şimdi geldik sağ taraftakine. X'i bu tarafa gönderdim. Burada iki x oluştu. üç x'ten x'i çıkardım çünkü. Eksi bir de bu tarafa artı bir diye geçer beşin yanına. Ve böylelikle altıyı bulmuş oluruz. altı iki x'ten e, küçük veya eşitse iki x de otomatikman neyden e, büyüktür? altıdan büyük veya eşittir. Yani x üçten büyük veya eşittir de diyebiliriz her iki tarafı ikiye bölerek. Şimdi elimde x için iki tane değer oluştu bak. Bir sekizden küçük diyor, bir de üçten büyük veya eşit diyor. Bu ne demektir biliyor musun?
üç küçük veya eşittir x dersin. Buna bağlı kalarak. Bunu da getirirsin şuraya yazarsın. sekizden de küçükmüş. Aa, x'in aralığı ortaya çıktı. X'in burada alabileceği en büyük tam sayı değeri sekizden öncesidir. Yani yedidir. En küçük tam sayı değeri üçten büyük veya üçe eşit dediği için en küçüğünü üç seçerim. En küçük değeri B idi, en büyük değeri de A idi. Bize soruda bu şekilde verilmiş. A ile B'nin toplamı soruluyor. üç ile yediyi toplarsan doğru cevabın tabii ki de on olması gerektiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirsin. Geldik, bir notumuz var. Notta diyor ki sen diyor aynı yönlü eşitsizliklerde diyor taraf tarafa toplama yapabilirsin. Yani şu eşitsizliği verdi. X'in değer aralığı mesela burası, ortada X kalmış. Bu da Y'nin değer aralığı. Sen diyor bunları toplayabilirsin. Nasıl? A ile C'yi toplayıp buraya, B ile D'yi toplayıp buraya, X ile Y'yi toplayıp onu da ortaya yazabilirsin diyor. Mesela geldik buraya. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere. X'in değer aralığını vermiş bize bu. Y'nin değer aralığını vermiş, o da bu. X ile Y'nin toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır diye soruluyor. Şimdi ben nasıl toplayacaktım bunları? Bununla bunu toplayacaksın, eksi üç yapar. Sonra gittin şununla da şunu topladın. beş artı sekiz on üç yapar. Ortaya da neyi yazacaksın? X artı Y'yi yazacaksın. Şimdi gelelim şu aradaki sembollere. İyi dinle burayı. İkisinde de eşitlik olduğu için buraya koyarsın eşitliği. Ama bunda eşitlik var, bunda yok ya. Olmayanı seçeceksin. Tamam. Orada eşitlik olması için toplarken ikisinde de eşitlik varsa sadece bunu yazabilirsin. Bunu sakın unutma. Şimdi burada x artı y'nin alabileceği en küçük değer nedir? Hocam eksi ikidir. Çünkü eksi üç almama müsaade etmiyor. En büyük değer on üçtür. Çünkü on üç almama müsaade ediyor. İşte kaç fazladır diye sormuş. on üç eksi ikiden kaç fazladır? Bunu nasıl bulursun? on üçten eksi ikiyi çıkarırsın. Ve eksiler gider artı yapar. Bu da bize neyi verir? on beşin ta kendisini verir. Doğru cevabımız da otuz altıncı sorumuzun cevabı da on beşin ta kendisi olur arkadaşlar. Boğazım inanılmaz kötü. Konuşurken çok gıcıklanıyor. Ee, İnşallah bu ders anlatım performansımı etkilemiyordur. Ee, etkilemediğini düşünüyorum inşallah. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Örnek otuz yedi. A ve B birer gerçel sayı. iki A eksi B farkının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi önce iki A lazım bize. iki A lazım olduğu için bunu iki ile bir genişletelim. ikiyi bununla da bununla da bununla da çarpacaksın. iki kere eksi iki eksi dört yapar hocam. Küçüktür iki A. O da küçük veya eşittir altı. Bak bunlara hiç dokunmadım ha. Bunlar aynen duruyor. Gördün mü? Sadece sayıları buradaki eksi dördü altıyı iki ile çarparak elde ettim.
E hocam bir de eksi b lazım. O zaman bunu da eksiyle çarpacaksın. Çünkü direkt bunu bulduktan sonra iki a'dan bunu çıkaramazsın. Çıkarma işlemi yapmıyorsun eşitsizliklerde. Buraya not al. Notunu al kocaman. Eşitsizliklerde çıkarma işlemi yapmayacağım diye not al. Söz ver kendine. Yapma arkadaşım. Yapılmaz çünkü. Ne yapacağız? Eksiyle çarpıp toplayacağız. Yani bize eksi b lazım. Gel burayı da eksiyle çarp o zaman. Eksi üç. Tamam, eksi üç. Şimdi eksiyle çarparken de şu hatayı yapma. Gittin eksi b'yi buraya yazdın. Eksi beş de buraya yazdın. Böyle böyle yazma. Neden biliyor musun? Çünkü bak eksi beş dolaylı yoldan eksi üçten daha büyük olmuş oldu. Böyle bir şey imkanı yok. Hemen ne yapacaksın eksiyle çarparken? Şunu eksiyle çarp. Buraya yaz. Bunu eksiyle çarp. Buraya yaz. Bunu eksiyle çarp. Buraya yaz ve araya aynı işareti koy. Yani çaprazlama de yer değiştirdim bunları. Tamam. Şimdi gel güzelce toplayabilirsin. Eksi dört ile eksi beşin toplamı eksi dokuz. altı ile eksi üçün toplamı üç. Ortada ne kaldı bak buraya? iki a eksi b. Hocam işaretler, semboller. Bak burada ikisinde de eşitlik olmadığı için eşitlik almadım. İkisinde de eşitlik yoktu. Yine almadım. Tamam. iki a eksi b'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Alınabilecek ilk sayı burada kaçtır? En küçük eksi sekiz. Son sayı ikidir. Eksi sekizden ikiye kadar kaç tane sayı vardır? Bunu nasıl bulursun? ikiden eksi sekizi çıkarırsın ve bir eklersin. Eksi eksi gider. Burası ne yapar? on. E bir de bir ekledik hocam. Cevabımız neymiş? on birin ta kendisiymiş. Pekala, geldik otuz sekize. Ne diyor bize sorunuzda? A ve B birer tam sayı. Bak bu sefer tam sayı olduğunu başta kabul etmiş. Dikkat ettiysen gerçel sayıydı. Bak burada gerçel sayıydı. Tamam mı? Ee, başka vermemiş zaten başta. Biz şu an tam sayı olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Yani dolayısıyla aralık çözümü yapmayacağız. Bu senin sevdiğin yöntem bak. Aralık çözümü yapmayacağız. Ne yapacağız hocam? Şunu A artı B toplamının en büyük değeri isteniyor. O zaman A'yı da B'yi de büyük seçmem gerekiyor değil mi benim? A'yı şuradan maksimum kaç seçebilirsin? dört. B'yi buradan maksimum altı. O zaman dört ile altının toplamı sorulmuş bize. Yani cevabımız neymiş? on. Eğer bunu tam sayı diyorsa yap. Gerçel sayı diyorsa yine bizim ne yapmamız gerekiyordu? Bunları taraf tarafa toplamamız gerekiyordu. Ama tam sayı diyorsa lütfen bu işlemi yap. Tamam mı güzel kardeşim? Devam ettim otuz dokuzda. X ve Y birer tam sayı. Bak yine tam sayı olduğunu belirtmiş. X eksi Y farkının alabileceği en küçük değer. Bak şimdi X eksi Y demiş ya. İyi dinle. Bunun nesini arıyorum ben? Minimum değerini. En küçük değerini arıyoruz. Tamam mı? En küçük olsun diye bunu küçük seçerim. Bu da çıktığı için bunu büyük seçerim bu sefer. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmam gerekiyor ki daha küçük sonuçlar elde edeyim, değil mi? Mantıklı. E şimdi x'in en küçük değeri lazımdı. X'in en küçük değeri kaçtır burada? Hocam eksi ikidir.
Y'nin en büyük değeri kaçtır? E dörttür. O zaman diyor ki eksi ikiden dördü çıkaracaksın diyor. Ne yapar? Eksi altı yapar. Doğru cevap da budur. Tamam. Alabileceği en küçük değer budur. Ve kırkıncı sorumuz, yani videomuzun son sorusu, dersimizi bitiriyoruz ve kat bir kat iki testlerine geçeceğiz artık. Bakalım soruya. Aşağıda verilen x'in aralıkları için x karenin aralıklarını bul. İyi dinle beni. Bunun küp versiyonunu, dördüncü dereceden versiyonunu göreceksin ama bunlar ana kampta. Biz şu an sadece zemin hazırlıyoruz. Unutma bunu. İyi dinle o yüzden. Karesini bulacağız. Buluyorum hazırsan. Hemen şuna bir bakalım. Eksi üç, x ve beş. Hatta bundan önce bir, iki, üç yazıyor ya. sıfır yazıp. Tamam, sıfırıncı örnek. Ve şöyle diyelim bu örnekte de. Hocam. iki küçüktür, x küçüktür beş diyelim. Tamam. X karenin aralığını merak edelim. Nasıl buluruz? İşaretleri aynıysa, işaretleri aynıysa ikinin karesi kaç? dört. Küçüktür x kare, o da küçüktür beşin karesi yirmi beş. Bunu direkt söyleyebilirsin. Tamam. Ama işaretler birbirinden farklıysa arada sıfır var mı? Var. Bir sayının karesi ne olamaz? Negatif olamaz değil mi? Bir sayının karesi negatif olamaz. En küçük kaçtır? Tabii ki de sıfır. Bunları söylemiştik ilk derslerimizde. Bir sayının karesi en küçük sıfırdır. Çift kuvveti. Bundan kaynaklı sıfırı da almama müsaade ediyorsa ben x karenin değer aralığı için şunu söyleyeceğim. sıfır küçük veya eşittir x kare. Şunla şunun karesine bakıyorsun. Eksi üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Hangisi büyük? yirmi beş. O halde büyük olanı da büyük tarafa yazıyorsun. Bu kadar. Mesela geldim buna. İki ucu da negatif mi? Evet. O zaman eksi birin karesi bir. Ya bunu da mantıklı yazıyorsun. Mesela bunun karesine bir, bunun karesine on altı. E küçük olan bir olduğuna göre bir küçüktür x kare, o da küçüktür on altı yazacaksın. Küçük olanı sol tarafa yazacaksın tabii doğal olarak. Geldik buraya mesela bir ucu negatif bir ucu pozitif, ne yaparız? E hocam sıfırla başlayacağız. Doğru. sıfır küçük veya eşit. X, bak bir de eşitlik koyuyoruz ha sıfıra eşit olabileceği için. X kare, o da küçüktür. ikinin karesi dört, eksi üçün karesi dokuz. Hangisi daha büyük? dokuz. Demek ki dokuzu da buraya yazacaksın. Şu an bütün hepsini de gösterdik. Eğer iki ucu da birbiriyle aynı ve pozitifse direkt bunları böyle yazıyorsun. İki ucu da negatifse direkt bunu alıp bu şekilde yazıyorsun. Bir ucu negatif bir ucu pozitifse tek yapman gereken önce sıfırdan başlatmak. Üst sınırı nasıl belirliyorsun? Büyük olanını seçip onu da üst sınıra yazıyorsun. Bu kadar. Tamam mı? Güzel. Şimdi tabi aralık olarak belirttiği için de aralıklarını da yazalım. Mesela birin cevabı nedir? Sıfırdan kapalı, yirmi beşten açık. ikinin cevabı bir ile on altı açık aralığı. üçün cevabı da sıfırdan kapalı, dokuzdan açık aralık. Hadi gel yeri gelmişken şunu da yazalım. dörtten açık, yirmi beşten açık diyebiliriz. Tamam. Evet, böylelikle artık kat bir testine geçiş yapabiliriz sevgili arkadaşlarım. O testte artık şöyle diyelim, o testte görüşelim diyelim. Sizleri seviyorum. Umarım iyi gidiyordur zemin hazırla matematik kampı.
Ee, benim için kamp iyi gidiyor. Sadece sağlıksal problemlerim var. Mesela şu an burnum inanılmaz derece tıkalı. Sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum çünkü kulaklarım da tıkalı maalesef. Ah. Ee, o yüzden bana da dua etmeyi unutmayın bu arada. Gençler, sizleri çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Ne diyoruz? Zeminden zirveye, Zeduva ile eğitim her yerde.